Perili Bebek Peggy. Paranormal araştırmacılar Yahudi kaynaklı perili bir bebekten bahsediyorlar ve iddiaya göre bu bebeğe süre bakan insanların bir kısmında migren ve göğüs ağrıları görülüyor. Araştırmacılar da dahil olmak üzere bir sürü insan bebekte paranormal bağlantılar olduğuna inanıyor. İngiliz paranormal araştırmaları Jane Harris, biz bebekte muhtemel büyüsel ve musallat unsuru olabilecek bir bağlantı aradığımızda vücudunda kazınmış halde Yıldız veya David ismini bulduk. Perili Bebekler adında bir organizasyon da perili olduğu iddia edilen Peggy adlı Yahudi oyuncak bebeğini inceler. Araştırmayı yürüten ekip perili bebeğin sahibinin ölen kuzeni Kerry'nin ölümünden beri bu olayın yaşandığını ve onun bir musallat olayı ya da ruh eki olabileceğini belirttiler. Pek çok insan perili bebek Peggy'nin fotoğraf ve videolarını gördükten sonra göğüs ağrıları, bulantı, baş ağrısı ve aksiyet ezici duygular hissettiklerini söylediler. Bazıları yanıp sönen vizyonlar yaşadığını bildirdi. Zihinsel kurumlarda tedavi sırasındaki başka bir iddiaya göre bir kişi Peggy'nin videosunu gördükten sonra kalp krizi geçirdi. Harris seksen kişiye yakın deneklerde fotoğraf ve Peggy'nin videolarını görünce benzer deneyimler yaşadığını söyledi. Peggy'nin sahibi bu olaylar başlamasından sonra korkunç kabuslar gördüğünü ve yüksek ateş ile halüsinasyonlar yaşadığını ve bebeğin bunlara neden olduğuna inandığından Peggy'den kurtulmak için onun bir paranormal araştırmacıya vermiş ve Peggy'nin muhtemelen Yahudi kökenli bir Holocaust bebeği olduğuna inanmaktadır.